Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün konseyimde muhafız oluyorum. İyi, setimi çalmamışlar. Bu set çalınırsa her şey biter. Ben bunları giye... Dur arkadaşlar, game mode'da kalmışım. Yani game sayılarım. Sonra. Evet arkadaşlar. Şimdiden başladık muhafızlığımıza. Evet, bu sadece baştan başlıyoruz. Bakalım baştan başlayınca nasıl oluyormuş. Evet, bugünkü görevimi almam lazım. Yani Lerox'dan. Ah. Herhalde bugün izindeydi, doğru. Bunu sadece önemli anlarda kullanmam lazım. Altın elmayı. Ama bence benim görevim bugün %100 kapıyı korumaktır. Yani kapıyı korumaya gidiyorum diyecektim. Burası sıkışık. Niye göğüslüğüm altın olmuş? Bilmiyorum. Yüce Usta bunları verdi bana. Yüce Usta diyor. Çok alıştı ağzım. Ya. Şimdi bugün görevimiz kapıyı korumak. <sighs> Bu taş kılıç kırılırsa maalesef burada işim biter. Yani bunu iyi kullanıyorum. Birazcık etrafta devreye gezeceğim. Evet. Burada okul patladı. Şu sırada oturalım. Ama benim devreye atmam lazım. Orman derinliklerinde bir şeyler var mı bakalım. Şimdi. Yavaş yavaş akşam da olmaya başladı. Yani az kaldı geceye. Gel tavuk. Çıkmalı. Ve canı ne hatırlamıyorum. Ve daha yeni kılıcım. <coughs> Şimdi şu akşam oldu. Konsey kalesine dönmem lazım. Yoksa canavarlar beni öldürecek.
Tabi burada koşamıyorum maalesef. Lerox izin vermiyor. Konsey kalesine geldim. Allah. Şuradan girelim. Buraya maalesef giremiyorum. Böyle değişik sesler geliyor içeride. Ben görevimi yapıyorum. İkinci lidere tık tık tık. Tık tık tık. Girebilir miyim? Kimse yok. Allah Allah, bugün niye hiç kimse yok? Bari yatağıma geçeyim. Herhalde bugün odun toplama görevini alacağım. İnşallah Yüce Usta bugün, Yüce Usta diyorum, Lerox bugün herhalde buradadır. Yüzde odun toplatacak bana. Ve balta da yapacağım kendime. Of of. Şuradan geçelim. Lerox herhalde yok kendisi yani. Ben hızlı koşabilirim ama hiç hızlı koşmuyorum. Hayır, gene görevim devriye atmak. Evet, dün çok bir şey keşfedemediniz arkadaşlar. Artık koşabilirim yani devriye. Burada ilerine gitmeme gerek yok. Dur. Bu nasıl buraya geldi? O hata yapmış. Hata olamaz. Aa, hatırladım ben. Buradan. Dur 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 dur. Buradan hatırladım. Bu okulu patlarken ben tam şurada yatıyordum. Yani tam eski yerim tam şurada öyle duruyordum. Ben yeniden canlandım, bir şeyler yaptım. Oha, yeni keşif yeri buldum. Acil Yüce Usta'yı söylemem. Aa, Lerox'u söylemem lazım. Düşmanlar her an buradan çıkıp bize Ama o zaman görürüz burada. Bu okulu patlatırken adamlar burada kumlar tabii uçabildiği için patlayan yerde bak. Mesela bu kum bu toprağın üstünde olamaz. Böyle patlayıp buradan böyle. Bak burası patlayıp kum buradan şuraya kadar. Bunu ben mesela buraya koydum. Kendisi düşmüş. En sağlam duran şey bu. Bakın burada basit şeyler yapıyoruz. Oo, canım gitti. Yüce Usta inşallah. Yüce Usta diyorum, yeter. Buralarda keşfedelim. Ama bize su altında şey lazım. 3 dakikalık nefes. Konsey kalesinde artık dinlenebilirim herhalde. Var diye ama attım. Geçelim şöyle. Zırhları da çıkaralım. O zırhlar en önemli şeylerim. Bunları koymak zorundayım. Geçelim. Yani. Uf. Buraya koy bunları. Kılıç, altın elmalı kılıcımı koydum. Herhalde bir şey yapamazlar. Ben konsey kalesinde takılıyorum. Şöyle gidelim de. Yüce Usta. Yani Lerox yok. Bunlar nerede iki günde liderle? Şey herhalde toplantı yerinde değiller. Tabii toplantı yeri oradan iniliyor. <sighs> Nerede? Ne yapsam ya? Dışarıda da bir şey yok ki. Şuradan acaba Yüce Usta'nın yerine yine geçsek mi? Bir şey der mi acaba Yüce Usta arkadaşlar? Girdim. İnşallah Yüce Usta bana sinirlen yani. Bana sinirlenmezler inşallah. Beni öldürmezler. Ya da konseyden atmazlar. Ben burada çok durmayayım. Arkadaşlar %100 atıldım ben.
Geçelim de hadi neyse. Şuradan kapıyı da kapat. Yani çok şey değilim. Buradan çok ümitli değilim. Ama taş kılıcımı yükseltmeyi düşünüyorum. Netherite kılıç olursa ve sesim netherite olursa ve 64 tane büyülü elmam olursa burasının yeni, yeni lideri, yani ikinci lideri benim. Ve bunlar için çok çalışmam lazım. Ve ben bunlarla bir şey yapamam. Netherite çizmem var. <coughs> Ne sıkıntı yok. Tabii ikinci seviye, bu dördüncü seviye. Yani demir iş yok. İnşallah yaparız. Yani duvarda da çalışabiliyoruz. Onda 4-5 tane yükseltme de geliyor. <laughs> Yani yeah, created. Yani yükseltme. Bunlar bizim yükseltme şeylerimiz. Ha, 12 tane şu an patlayıcı şans. Şans iksiri mi? Yeni iksir yapmış. Kalsın. Bunlar benim yükseltmelerim. Evet, 12 hasar verdik yani. Şimdi neyi yükseltebiliriz? Bunu yükseltmemiz gerekiyor. Bir tanesiyle 64 yapabiliriz. Bununla şey çıkabiliriz. Elmasa çıkabiliriz. Bununla bakara çıkabiliriz. İki tane verip. Dur la, fulleniyor o zaman. O zaman hepsini Yüce Usta'ya teslim etmem lazım. Game mode'a geçip alabileyim. Zaten şu anda game mode'dayım. Onu teslim ediyorum burada. Şuradan yol uzamasın diye. Şimdi geçebilirim. Şimdi taş kılıcımızı artık ne yapıyoruz? Şimdi artık böyle 64 elmam var.
Artık bu çöp. Hediyem olsun. Bunu artık şey çıkardık. Şu an bir tanemiz gitti. Bir tanemiz gitti şu an. Evet, şimdi bunu şey yapabiliyoruz. İstersem evet netherite yapabiliyorum. Gözlük de yapabiliyorum. Ve nerede şu an 6 tane kaldı. Ve bunlarla da setimi yükselteceğim. Evet, setimi yükselteceğim, yanlış duymadınız. Ay, kılıcımı yükselteceğim ve kılıcıma büyü de basacağım. Şu an büyü de basabiliyoruz. Her 3 2 basacağım. Bir de keskinlik basacağım. Şu an 4 ya da 5 oldu. Bir de örs alacağım, bitecek. Örs. Keskinlik evet. Evet. Silebilirim. Evet, katmanlar sar beni. Artık bu iğrenç yerden kurtuldum. Ve herhalde birazdan şeye geçeceğim. Geçelim artık Survival'a. Artık yeni lider benim. Burası iyiymiş. Şu lanet olası yerden kurtuldum. Evet, bugünlük görevim herhalde şey. Dur bakayım, gece mi? Ama şu anlık iyi. Gidelim bir devriye atıp eve gelelim. Şans, oyuna şans iksiri de gelmiş. Herhalde böyle. Selam. Evet, Netherite seti kötü olduğunu biliyorlar ama ben Netherite seti güzel duruşunu seviyorum. Elmas set daha iyi diyorlar. Elmas set çok sade duruyor benim için artık. Yani istediğim gibi şu an takılabiliyorum. Tabii artık çok güçlüyüm. <coughs> Ama setimden bir parça ya da kılıcım yani kırılırsa artık liderlikten çıkarım.
Bir daha elmalarım biterse. Bunları çok sık kullanmayacağız. Ve artık uyuma zamanı diye düşünüyorum. Değil mi? Çukura düştüm. Ne kadar salak bir üye olduğumun farkındayım. Ya beni Lerox seçerken ne düşündü? Haydi bakalım. Şuradan girelim ve bam. Şimdi yeni setimize kavuştuğumuz için mutluyuz. Arkadaşlar şimdi kapatacağım yani şeyi, videoyu. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani bugünlük serimiz bu kadardı. Part 2 yarın falan gelir. Yani abone olup like dur. Geç, girişimi yapalım. Giriş değil de kapanışı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yarın part 2 gelecek. Yani Konsey Kalesi'nde part 2 gelecek. Ve orada yani burasının lideri olmaya çalışıyorum. İkinci lider değil. İkinci liderim zaten şu an. Yani burada şu an şey olmaya çalışıyorum. Şu duvar gösterebilirsem. Yani siz artık anladınız. Yani bu duvarın arkasındaki ki liderin odasını ve lider olup konseyi yönetmek istiyorum. O zaman yarın görüşürüz. Abone olup like yapmayı unutmayın. Ve